Carvocal' hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Ford Transit.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Takipçilerimizin ısrarla istediği bir cihazdı Ford Transit cihazı. Hemen cihazımızın tanıtımına başlayalım. Cihazımız on inç kapasitif bir ekranla beraber geliyor. Yani cep telefonlarında kullanılan ekranın birebir aynısı. Parmak hassasiyetinizi algılayarak tepki veriyor. Hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Cihaz ile birlikte gelen G P S anteni sayesinde uydu üzerinden konumlama yaparak cihaz olduğunuz konumu tespit ediyor. Bu sayede gitmek istediğiniz adrese hızlı bir şekilde varabiliyorsunuz. Gideceğiniz konuma kaç kilometre kaldı, saat kaçta orada olacağınız, yol üzerindeki poi noktaları, yani otoparklar, benzin istasyonları, restoranlar gibi birçok noktayı bu navigasyon üzerinden görebiliyorsunuz. Yine cihazınızı internete bağlayarak Google Maps ve Yandex gibi navigasyon uygulamalarını da trafikli bir şekilde cihazda kullanabilirsiniz. Cihazda bulunan güçlendirilmiş alıcı sayesinde radyoda herhangi bir kayıp yaşamadan aynı orijinalinde olduğu gibi kullanmaya devam ediyorsunuz. İlgili yere favori kanalınızı kaydederek hızlı bir şekilde bu kanallara ulaşabiliyorsunuz. Cihazda bulunan R D S desteği sayesinde destekleyen radyo frekanslarında radyonun ismini de cihaz üzerinde görebiliyorsunuz. Cihazda bulunan U S B girişi sayesinde flash belleğinizin içerisinde bulunan müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliyorsunuz. İster klasörler halinde, ister sanatçılar ya da şarkı türleri halinde klasörleyip hızlı bir şekilde şarkılarınıza ulaşıp yol boyunca müziğin keyfini çıkartıyorsunuz. Yine aynı U S B girişi üzerinden flash belleğinize indirdiğiniz formatı ne olursa olsun bin dört yüz kırk piksele kadar bütün videolarınızı cihaz üzerinde oynatabiliyorsunuz. Ekran parlaklığını ayarlayabildiğiniz için cihazın hem gündüz hem de gece performansı son derece keskin, net ve berrak. Bir sonraki videoya geçişte ya da aynı videonun içerisinde herhangi bir yere tıkladığınızda cihaz hızlı bir şekilde tepki veriyor ve video oradan oynamaya başlıyor. Bir hatırlatma, bu videoların tamamını hareket halinde dahi seyredebiliyorsunuz. Cihazda bulunan Bluetooth özelliği sayesinde ister Android ister iOS cep telefonlarınızı cihazımız ile eşleştirip cihaz üzerinden arama yapabilir, cep telefonunuzun rehberini cihaza aktarabilir, telefonunuzdaki müzikleri kablosuz bir şekilde Bluetooth üzerinden dinleyebilirsiniz. Cihazda bulunan D S P Equalizer bir ses işlemcisi vazifesi görüyor. dört çarpı kırk beş watt ses çıkışları sayesinde bu equalizer ayarlarıyla beraber aracınızın orijinalindeki teyipten kat be kat daha üstün bir ses kalitesini elde etmiş oluyorsunuz. Cihazımız Android işletim sistemine sahip olduğu için Android bir tablette olan uygulamaların hemen hemen hepsi bu cihaz üzerinde mevcut. Google Maps, Google Chrome, YouTube gibi uygulamalar cihaz üzerinde kurulu geliyorken siz olmayan uygulamaları da Play Store üzerinden indirip cihazınızda kullanabilirsiniz. Aracımızı geri vitese aldığımız anda otomatik olarak kamera görüntüsü ekranda beliriyor. Böyle büyük bir araçta bu sayede dar yerlerde hem kolay hem de güvenli ve konforlu bir şekilde park yapma imkanı elde ediyorsunuz. Cihazın Wi-Fi bağlantısı sayesinde cep telefonunuzdan kişisel erişim noktası ya da bağlantı noktası oluşturarak cihazı internetle eşleştirebilirsiniz. Bu sayede Google Chrome üzerinde gezinti yapabilir, YouTube üzerinden videolarınızı hareket halinde oynatabilirsiniz. Aracımızın orijinal teybinde çalışan direksiyon kumandaları aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Ses arttırma ya da azaltma, kanal atlatma, telefonu cevaplama, mod tuşları gibi bütün özellikler çalışmaya devam ediyor. Ford Transit multimedya cihazımız ile ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Cihazımızı carvocal nokta com internet sitemiz üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. Sosyal medya mecralarımızdan ya da aşağıdan yorum kısmından cihaz ile ilgili sorularınızı bize sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir başka ürün tanıtımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.